P K K'nın dağ kadrolarına başbakan tarafından siyasi bir jesttir. Tam bir teslimiyetin ifadesidir.
M H P liderinin P K K'ya jest yapmakla suçladığı kişi Başbakan Erdoğan. Yapılan jest de meclisten çıkan Kürtçe yayın izni.
Senin kanun dışı saydığın bir televizyon yayınını nasıl kabul edebilirsin? Böyle bir şey olur mu?
Erdoğan daha yasa çıkmadan Diyarbakır'da müjdeyi vermişti.
Farklı dil ve lehçelerde yayın yapılması için bir kanalı tamamen tahsis ediyoruz.
Başbakan T R T'den yirmi dört saat Kürtçe yayın başlıyor dedi, meclis karıştı.
Sayın Başkan lütfen arkadaşlar.
Sayın Akçan lütfen.
Başbakanın verdiği söz A K P milletvekillerinin önerisi, D T P'nin de desteğiyle T R T yasasına taşındı. Ama M H P'yi çok kızdırdı. Bahçeli'nin öfkesi bugün grup toplantısına da yansıdı.
Milliyetçilerin eli bu felaketi hazırlayanların mutlaka yakasında olacak.
Evet. Sayın milletvekilleri lütfen.
Verilen tavizler burada da son bulmayacak. Önümüzdeki dönemde ana dilde eğitime ve oradan da ayrı dil konuşanların ayrı devlet kurmak için ayrılma taleplerine kadar gidecektir.
M H P lideri grup toplantısının büyük bölümünü Kürtçe yayın kararına ayırdı, hükümete ağır sözlerle yüklendi.
Bu tavır önce devlet adım atsın diyen P K K'nın dağ kadrolarına başbakan tarafından siyasi bir jesttir. Tam bir teslimiyetin ifadesidir. İmralı Camisi'nin her platformda bir sfenks haline getirilerek kutsandığı bir ortamda hükümetin sözde tedbirlerinin kanayan yarayı daha da azdırmasından başka bir sonuç vermesi beklenmemelidir.
Bu gerginlik aslında yaklaşan yerel seçiminde ayak sesleri. Başbakan içinde Kürtçe yayının da olduğu G A P eylem planını Diyarbakır'da açıklamıştı. Yarın da C H P lideri Baykal Kürt açılımı için Güneydoğu'ya gidiyor. Yani Güneydoğu seçim öncesi tüm siyasilerin ilgi odağı.